Fenerbahçe Beko uzun rotasyonuna iki oyuncu birden transfer etti. Aslında uzunca bir zamandır uzun rotasyonunda ne tarz oyuncular olacak, Sertaç gelecek mi, Papagiannis gelecek mi derken önce Sertaç'ın resmi açıklaması geldi. Dün akşam itibariyle de Papagiannis'le ilgili çok sağlam kaynaklardan transferin bittiğiyle ilgili haberler geldi. Tabii geçen seneden çok farklı bir uzun rotasyonuyla bu sene oynayacak Fenerbahçe Beko. Hala soru işaretleri var rotasyonun nasıl tamamlanacağı ile ilgili. İşte Cekiri kalacak mı? Motley'nin sözleşmesi devam edecek mi? Uzatılacak mı? Yoksa o ikisinden de vazgeçilip başka bir oyuncuyla mı devam edilecek? Bunlar hala netleşmedi ama Sertaç Papagiannis ikilisinin Fenerbahçe'de olacağı kesin gibi gözüküyor. Önce Sertaç tarafından başlayalım, sonra Papagiannis'i biraz daha inceleriz. Tabii Sertaç'ın hikayesi çok ilginç. Özellikle Efes'teki şampiyonluk senesine kadar neredeyse rotasyonun sonundaki bir oyuncu durumundayken Türkiye Ligi'nde de çok farklı takımlarda, çok farklı roller içerisinde hiç öne çıkmamış bir oyuncuyken ilk Efes şampiyonluğuyla beraber o yükselen performansı ki özellikle dış şut performansı Sertaç'ı başka bir noktaya getirdi ve arkasından Barcelona transferi gerçekleşti. 91 doğumlu Sertaç artık olgunluk dönemlerinin sonlarına geliyor. Artık neredeyse yani son 1-2 kontratını alacak durumda. Yani 32 yaşında Sertaç. Ama özellikle son 3 senedir, 2 sene Barcelona, 1 sene Efes performansıyla beraber Euroleague'in fark yaratan uzunlarından biri oldu. Şimdi tabii Fenerbahçe'nin Sertaç'ı tercih etmesinde Türk olması ve Türkiye Ligi'nde de kullanabilecek olması büyük avantaj. Bunu atlamamak lazım ki hani Türkiye Ligi'de özellikle Efes'le olan yarışmada rekabetin içerisinde bir değer taşıyor. Diğer taraftan konu açılmışken söyleyeyim, Türkiye Ligi hakikaten Galatasaray veya Beşiktaş'ın devreye girip iyi takımlar kurup rekabetin içine girmediği yerde Fener Efes rekabeti haricinde çok da fazla ilgi çekmiyor. Yani işte Efes'in Karşıyaka serisini de gördük. Daha önce Fenerbahçe için de benzer hikayeler olmuştu. Ama bütün bunlara rağmen hem Türk rotasyonunda yer alacak olması hem de farklı bir uzun olması, fark yaratan bir uzun olması Fenerbahçe'nin Sertaç transferinde önemli etkilerden biriydi. Şimdi ama tabii biraz sayılardan da bahsetmek lazım. Özellikle geçen sene kritik maçlarda Sertaç'ın o şut performansının aşağıda kalması Barcelona'ya pahalıya patladı. Bunda tabii ilk akla gelen maç belki de Final Four'un yarı final ayağında Real Madrid'le Barcelona'nın oynadığı maçtaki Sertaç'ın kötü şut yüzdesiydi. Ama sezonun geneline de baktığımızda normal sezonu %25,6 ile tamamladı.
O Zalgiris'te oynanan playoff serisinde gayet iyi bir performansla %50'ye çıktı. Ama F4'te özellikle işte yarı finalde de yani kötü atarak o rakibi cezalandırma özelliğini kullanamamış olması Barcelona'yı fazlasıyla etkiledi diyebiliriz. Tabii 2022 yılında ve 2021 yılında da aslında bir uzundan beklenebilecek yüzdelere çıktı Sertaç. %35'ler civarında üçlük yüzdesiyle tamamladı. Ama Sertaç'ı sadece üçlükle değerlendirmenin çok doğru olmadığını düşünüyorum. Sertaç bence oyun bilgisi anlamında, saha görüşü anlamında, sahaya yerleşme ve pozisyon alma anlamında da çok önemli bir oyuncu. Ki tabii en çok Sertaç'a atılan sıfat Tavares'in antitezi olması ve Tavares'e ters geliyor olması. Yani Barcelona da onu biraz bu nedenle tercih etti diye hep konuşuldu. Ki böyle performanslar da verdi aslında Tavares'e karşı. Onu cezalandıracak performanslar da verdi. Ama ben ondan daha fazlasını sahaya koyacağını düşünüyorum Sertaç'ın. Yani şöyle de bir durum var çünkü. Evet, o ikili oyunları da oynayabiliyor. Savunmada kalıplı oyuncuların arkasında da durabiliyor. Reboundları da alabiliyor. Hatta hiç beklenmedik blokları da yapabiliyor Sertaç. Ama en önemli şeyi tabii ki o sahayı açabilecek, özellikle sırtı dönük oyunları oynayacak Fenerbahçe'deki oyuncuları düşündüğümüzde onlara alan açabilecek ve potaya gitmek isteyen oyunculara da alan açabilecek bir oyuncu Sertaç. Bütün bunlara baktığımızda Sertaç'ın kiminle uzun ikilisi olduğu, sahada 4-5 rotasyonunda kiminle beraber kalacağı aslında yine performansını belirleyecek unsurlardan biri olacak. Şimdi burada bir Motley gerçeği var. Motley ile ilgili Motley Sertaç ikilisinden bir bahsetmek lazım. Motley'nin 4, Sertaç'ın 5 oynadığı bir rotasyon insanlara özellikle hücumda çok sıkıntılı görünmeyebilir. Şunu söylüyorum. Sertaç'ı biraz daha yine perimetrenin dışına alıp Motley'e potaya yakın yerlerde pozisyon yaratıp, yani aslında 4 numara Sertaç, 5 numara Motley gibi kullanacağınız bir modelde hücumda bir sıkıntı yaratmayabilir. Ama iki oyuncunun da özellikle Itoudis gibi switch savunmasını çok seven ve her pozisyonda switch yapan bir koçun savunma stratejisinde kısaları takip etme ve onlarla birebir kalma özelliği anlamında sıkıntı yaratacak bir uzun ikilisi olacaktır o. Orada mecburen biraz da ayakları çabuk bir oyuncuya ihtiyaç var. Hayes gibi, Pierre gibi. Hatta işte Sestina da burada nasıl bir performans sergileyecek ki o da o anlamda çok ayakları çabuk bir oyuncu değil. Sıkıntı yaratma ihtimali yüksek. Diğer taraftan savunmada o eğer switch savunmasındaki Papagiannis'le birazdan konuşacağız. Benzer sorunları belki biraz da onun için konuşmak durumunda kalacağız. İkili oyun savunmasını çok yukarıda değil biraz daha geride yapabilecek noktaya gelirse Sertaç Papagiannis iki uzunla da Fenerbahçe. Çünkü şeyi düşünün. İşte bir rakip atıyorum Darius Thompson'la beraber perimetrenin 2 metre dışında bir ikili oyunla Sertaç'ı dışarı çekti veya Papagiannis'i dışarı çekti. Bunların tekrar geriye dönmesi ve o kısanın karşısında kalması çok mümkün değil. Aynı şey Motley için de geçerli. Bu açıdan baktığımızda aslında Fenerbahçe'nin uzun rotasyonu, ki bu program biraz da bu bağlamda geçecek. Yani sadece Papagiannis ve Sertaç değil. Fenerbahçe'nin uzun rotasyonunda aslında bu tarz bir oyuncunun eksikliği bütün sezon boyunca sıkıntı yaratabilir gibi gözüküyor. Tabii tüm rotasyon şekillenmediği için kesin kararlarda bulunmamak lazım. Kesin bir görüş bildirmemek lazım ama Motley, Sertaç, Papagiannis üçlüsü aslında burada bir sıkıntı yaratacakmış gibi gözüküyor. Şimdi buradan biraz da Papagiannis'e geçelim. Papagiannis transferi aslında aynı Kostas Sloukas'ın Olympiakos'tan Panathinaikos'a geçmesi gibi bence çok spektaküler transferlerden biri. Niçin bunu söylüyorum? Çünkü Panathinaikos bu sene transfer dönemine çok agresif girdi. İşte Vildoza'yı da aldı, Kostas Sloukas'ı aldı, Lesor'u aldı. Yani çok önemli isimleri kadrosuna dahil etti. Ve tabii Ergin Ataman'ın buraya gelmiş olması ve Ergin Ataman'ın oyun stratejisinin içerisinde şut atan uzunun önemli bir yerin olması Papagiannis'in takımda kalma ihtimalini açıkçası bende çok yüksek olduğunu düşündürüyordu. İşte Pleiss'tan nasıl yararlandığını düşündüğümüzü düşünürsek bir şekilde Ergin Ataman'ın, Papagiannis'in de özellikle geçen sene 3 sayılık çizginin dışından şut atabilir noktaya gelmesi, hatta bu yüzdeyi gayet kabul edilebilir bir seviyede tutması, çok fazla atmasa da o oyuncunun Panathinaikos için değerini oldukça yükseltiyor. Ama şimdi bu tarafa girmeden önce yine Papagiannis'in bir hikayesini anlatmak lazım. Çünkü bence burada biraz eksik bilgiler de var. Yani çünkü değişik bir kariyer başlangıcı oldu Papagiannis'in. Aslında Yunanistan'da doğuyor ve Yunanistan'da ilk basketbola başlıyor. Ama 2013 yılında bir turnuvada gösterdiği performansın sonrasında devamında Pensilvanya'da bir liseye bir yıllığına gidiyor. Aslında bir yıllığına gitmiyor ama bir yıl kalıyor. Orada West Ham Lisesi'nde bir yıl oynadıktan sonra tekrar Atina'ya dönüyor. Atina'daki Amerikan okuluna dönüyor ve lise eğitimini orada tamamlıyor. Ve Peristeri'de profesyonel kariyerine de başlıyor paralelinde. Ki şöyle bir özelliği var. Peristeri'de 14 yaşındayken Yunanistan 1. Liginde sahaya çıkıyor ve en genç Yunanistan Ligi'nde oynayan en genç oyuncu sıfatını Papagiannis alıyor. Tam 14 yaşındayken Panathinaikos'a karşı Yunanistan'da 1. Ligde oynuyor. 2014'ün Haziran ayında ise Panathinaikos'a transfer oluyor. Ama Panathinaikos onun kolej okuması için Amerika'ya gitmesine izin veriyor.
Ve bu nedenle tekrar Amerika'ya gidiyor 2015 Haziran'ında. Tam 17 tane üniversiteden de teklif alıyor, burs alıyor. Yani onun o potansiyelini, onunla ilgili beklentiyi anlatabilmek için aslında bunu söylüyorum. Ama o tekliflerin hiçbirisini kabul etmeyip Panathinaikos'a tekrar geri dönüyor. 2016 yılında da drafta giriyor ve 13. sıradan seçiliyor. Yani bir Yunanistan basketbolunu düşündüğümüzde Yunanistan'dan çıkıp drafta giren oyuncular içerisinde en yüksek sıradan draft edilen oyuncu oluyor. Phoenix tarafından draft ediliyor. Devamında ama Phoenix'te hiç oynamadan Sacramento'ya takas ediliyor. 2018 Şubat'ında ise Sacramento onu serbest bırakıyor. O da 10 günlük bir kontratla Portland'a gidiyor. Hiç oynamamasına rağmen oradan 2 yıllık bir kontrat alıyor o 10 günlük süre içerisinde. Fakat Portland da onunla devam etmek istemiyor ve o da serbest bırakıyor. Sonra tekrar Panathinaikos'a geri dönüyor. Şimdi Panathinaikos'a geri döndüğü dönem tabii biraz ilginç. Yani Panathinaikos'un kötü döneminde aslında geri dönüyor. Bir Rick Pitino ile bir şeyler yapar gibi oldular ama bir türlü playoff potasına yaklaşamadılar. Rick Pitino'nun haricinde Odet Kataş'la ve Priftis'le de orada çalışıyor ve yanında gerçekten onu zorlayacak bir uzun rotasyonu hiç yer almıyor, oluşmuyor Panathinaikos'ta. En çok geçen sene aslında Gudaitis'le beraber biraz daha onun önüne geçebilecek bir pivotla, daha doğrusu ondan dakika çalacak bir pivotla oynamaya başlıyor. Tabii geçen seneyi 8.5 sayı, 5.7 rebound gibi istatistiklerle tamamlamış olması, 1.2'de top kaybı var ama dikkat çekmeye başlıyor. Çarpıcı olan tabii biraz önce söylediğim %48.6'lık üçlük yüzdesi ki serbest atışları da %75 ve üzerinde atıyor. 33 maçta sadece 37 deneme yapıyor. Yani bu önemli. Bir önceki sene neredeyse hiç denemeyen, ondan iki önceki sene ise sadece 8 üçlük denemesi yapan oyuncu bu sene 37 üçlük denemesi yapıyor ve neredeyse maç başına bir üçlük deniyor. Şimdi Papagiannis için üçlük bir silahtır demek doğru değil ama o dışarıda bomboş bıraktığınızda beni boş bırakmayın dercesine o şutları kullanabilecek noktaya getirdi kendini ki işte benzer bir senaryoyu son yıllarda değişen uzun profillerinde Othello Hunter'da görmüştük. Adam 36 yaşından sonra üçlük atmaya başladı. Papagiannis de bu sene üçlük atmaya başladı ve fena da atmadı. Çünkü gerçekten aslında düzgün bir bileği var. Ama Papagiannis'i bence en değerli kılan işte son yıllarda trend oldu artık dev pivotlar. İşte Tavares'in arkasına Tibor Pleiss, Alba Berlin'deki Koumadje, işte Papagiannis, Mustafa Fall, Youssoupha Fall gibi çok uzun pivotlar fazla rağbet görmeye başladı. Ve bunların içerisinde Tavares dahil ayakları en çabuk olan, atletik özellikleri en fazla olan oyuncu aslında Papagiannis.
Özellikle ikili oyunlarda doğru oyun kurucuyla, doğru noktada pasla buluşturulduğunda hepsini tamamlayabilen, hatta çok yüksekten smaçla hepsini bitirebilen bir oyuncu. Sahayı koşmayı da çok iyi becerebilen bir oyuncu. Bu açıdan aslında 26 yaşında olduğunu düşündüğümüz yerde ve son sene kendine üçlük portföyünde eklemiş olduğunu düşünürsek, onun gelişmekte olan bir oyuncu olduğunu düşünürsek, kendine sürekli bir şeyler ilave ettiğini, aslında Fenerbahçe sezonun en önemli transferlerinden birini yaptı diyebiliriz. Tabii buradaki soru işareti biraz önce Sertaç'ta da konuştuğumuz gibi hem Sertaç'ın hem Papagiannis'in beraber transfer edilmesi. Burada da şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi Sertaç Türk rotasyonunda oynayabilecek ve önemli özellikleri olan bir oyuncu, kaçırılmaması gereken bir oyuncu. Papagiannis yine işte o uzun boyunun yanında çabuk ayaklarını ve atletizmini pivota göre, 2.20'lik bir pivota göre çabuk ayaklarını, burada yanlış anlaşılmasın. Hani kısanın karşısında durabilir gibi bir yorum söylemiyorum çünkü öyle bir özelliği yok. Ama diğer uzunları düşündüğümüzde onların hepsinden çok daha hızlı hareket edebildiğini söylemek mümkün. Ama bu uzun rotasyonu gerçekten Sertaç'la Papagiannis'in yan yana gelmesi aslında çok da böyle kabul edilebilir, mantıklı bir uzun ikilisi gibi gelmiyor bana. Biraz daha çember koruyucu, o zıp zıp dediğimiz işte Josh Nebo tarzı, hatta Türk Telekom'a geçen Steven Enoch tarzı, Donta Hall tarzı veya işte Efes'e transfer olan Tyrique Jones tarzı bir oyuncuyla bu uzun rotasyonu tamamlamak sanki daha iyi olacak gibiydi. Şimdi birbirine benzer iki oyuncu aldı Fenerbahçe. Yani fiziksel avantajları ve oyun şekilleri anlamında Sertaç'la Papagiannis çok paralel olmasa da ortak özellikleri olan bir oyuncu. Ama tabii kaçırılmaması gereken fırsatlar olduğunu bir kez daha altını çizmek istiyorum. Papagiannis'e dönersek, bireysel yeteneklerine dönersek çok sırtı dönük oyunları oynayan bir oyuncu değil. Evet, o çengel atışları atabilen ve bitirebilen bir oyuncu. Ama mesela Motley gibi topu yere vurup sırtı dönük rakibini ittirerek potaya yaklaşan bir oyuncu değil. Buna ihtiyaç var mı? Zaten yok. Onu yapan bir Motley var. Ama yani burada böyle bir özellik beklememek lazım Papagiannis sahadayken. Onu ikili oyunlarda hatta işte boş şutlarla buluşturmak hücumdaki en önemli silah haline getirecektir Papagiannis'i. İşin savunma tarafında yine Sertaç'ta söylediğim şeyler Papagiannis için de geçerli olacak. Mutlaka doğru rotasyonlarla, doğru forvet ikilileriyle sahada kalması Papagiannis'i birazcık daha Fenerbahçe'nin bir açık noktasından çıkartacak diye düşünüyorum. Burada her şey koça dönüp dolaşıyor. Geçen sene olduğu gibi, geçen sene bütün sezon programlarda söylediğim gibi Fenerbahçe'nin tüm başarısı koç, tüm başarısızlığı da koç adresliydi. Bu sene de kadro biraz ona yönelik bir kadro olarak şekillenmeye devam ediyor. Bu açıdan Papagiannis'in nasıl kullanılacağı Ve hangi beşlerle sahada kalacağı onun performansını çok etkileyecek. Tabii Yunan milli takımından da beraber çalıştığı Itoudis'le beraber olması ki Dorsey ile de aslında beraber çalıştılar ama Dorsey ile de çok işler harika gitti demek çok mümkün değil. Ama bir şekilde Papagiannis'le oradan bir beraberliğin olması da uyum sorununu birazcık daha azaltacaktır diye düşünüyorum. Sonuç itibariyle çok uzun ve hücum yönü güçlü 3 pivotu oluştu Fenerbahçe'nin. Tabii Papagiannis hala resmi olarak açıklanmadı. Ama bir programın başında söylediğim gibi çok sağlam kaynaklardan bilgi geldi. İşin bittiğine yönelik. O açıdan bu transferin içinde bir yerde başka bir oyuncuyla rotasyon değişebilir. Ama şu anki görüntü Fenerbahçe'nin hücumda çok çeşitlilik yaratabilecek ama savunmada sıkıntı yaratabilecek bir uzun rotasyonun olduğu şeklinde özetleyebiliriz. Bakalım görelim Itoudis, Sertaç Papagiannis üçlüsü bu sene Fenerbahçe'ye neler katacak?